on beş Temmuz bin on altı
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, on beş Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümünü İskenderun'da çeşitli etkinliklerle kutlayacaklarını belirtti.
iradesini yok saymaya ve demokrasimizi yıkmaya çalışan FETÖ terör örgütü tarafından
Başkan Tosyalı makamında yaptığı açıklamasında basın aracılığı ile halka seslenerek akşam gerçekleştirilecek kortej yürüyüşü ve anıt alanındaki tüm etkinliklere halkımızın katılmasını istedi.
topun, uçağın, helikopterin, tüfeğin karşısında sadece ve sadece imanıyla, inancıyla canı pahasına karşı koyan aziz milletimizin destan, destansı direnişiyle etkisiz hale getirilmiştir. Ülkemiz şu an on beş Temmuz öncesinden çok daha güçlüdür. Bir ve beraber olduğumuz sürece üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk yoktur. Bu vesileyle bizler de İskenderun Belediyesi olarak on beş Temmuz destanının altıncı yıl dönümü dolayısıyla bir anma programı düzenlenmiş bulunuyoruz. Ardından on beş Temmuz şehit ve gazi yakınlarını ziyaretlerimiz gerçekleşecek. Daha sonra saat on dokuzda Atatürk alanından mehteran eşliğinde kortej yürüyüşümüz olacaktır. Kortej yürüyüşümüze tüm halkımızı buradan sizler aracılığıyla davet ediyorum. Daha sonra Atatürk alanından çok değerli hemşerilerimize ekmek arası kavurma ikramımız olacak. Hemen ardından şehitlerimizin ruhuna it-, ithafen Kur'an-ı Kerim okunması, dualar, sinevizyon gösterileri yapılacaktır. Ardından Cumhurbaşkanımızın ulusal sesleniş konuşmasını canlı olarak hep beraber dinleyeceğiz. Yapılacak konuşmaların ardından ise kıymetli sanatçımız Şükriye Tutkun ve Ahmet Şafak kahramanlık türkülerini değerli hemşerilerimiz için seslendirecekler. Gece boyunca belediyemiz tarafından çor-, çorba ikramı, dondurma ikramı ve su ikramı da yapılacaktır. Gece saat sıfır sıfır on üçte ise tüm camilerimizden sela okutulacaktır. Bu vesileyle on beş Temmuz'da Türk milletinin varlığına, istikbaline ve inançlarına darbe vurmak isteyenlere karşı gövdesini siper ederek gösterdikleri kahramanlıklarla adlarını tarihe yazdıran şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi şükran ve minnetle anıyorum.